Benim önceden böyle bir videom vardı ve bu videodaki yöntem, o yöntemin bir hükmü kalmadı artık. Toz kalitesi ve sertliği o kadar artmış ki artık var ya hiçbir korkuya gerek kalmamış.
Mümkün olduğu kadar geç sökmemiz lazım. Bir de bunların ertesi gün söksek daha iyi olur tabi. Bir de bunu elbisesini çıkarır gibi bu şekilde sağdan, soldan, sağdan, soldan bu şekilde açıyoruz. Bu şekilde açıyoruz arkadaşlar ve burada gövdeden kesinlikle asılmıyoruz yani. Gövdeden asılmıyoruz. Bunu bu şekilde çevirip kafasından bastırmamız lazım. Kafasından dışarıya doğru kafasından bastırmamız lazım. Yani gövdeden asılırsak kafasını kopartabiliriz. Bu son versiyon, bu yeni karışım benim bütün ezberlerimi de bozdu arkadaşlar. Ezberlerimi bozdu artık var ya, böyle kopma, yok kopar, şu olur bu olur, kafası kopar bilmem ne, böyle bir korku kalmadı bende. Bakın şuna bakın. Öyle bir sert olmuş ki arkadaş ya. Nerede o korkular eskiden, ha kafası kopuyordu, yok şuradan kafadan itin diyordum, bilmem ne diyordum. Öyle bir şey kalmadı ya. Öyle bir sıkıntı kalmadı ya. Zorlanabiliriz ama gene de var ya, öyle bir karışım olmuş ki, öyle bir karışım olmuş ki bu sertlik var ya, ürünler bozulacak diye korkmayın. Kafa kopacak diye korkmayın artık yani. Öyle bir kopma ihtimali artık kalmamış yani. Kalmamış öyle bir şey. Öyle bir sıkıntı kalmamış artık. Felaket sert olmuş. Felaket bir sertlik var ya. Felaket bir sertlik. Bunu sakın başka tozlarla denemeyin. Bu şekilde hoyrat çıkarmayı sakın başka tozlarla denemeyin yani. Başka tozlarla denemeyin. Ama bu son karışım, bu son karışım bu. Bu. İstediğin kadar kafadan asıl. Nereden? Gövdeden asıl. Önceki videonun bir hükmü kalmamış resmen. Parlaklığı, hatasızlığı, pürüzsüzlüğü. Pırıl pırıl arkadaş, altlar da sert. Ben bile inanamadım ya. Ben bile inanamadım. Başarı geldi gene. Gene daha üst bir başarı geldi. Bu ne biçim bir sağlamlık arkadaş ya. Bu ne biçim bir sağlamlık ya.